Koah için risk faktörleri nelerdir? Ya da herkes koah olur mu? Kimler daha fazla koaha yakalanır? Sigara içenler daha fazla koah olurlar ya da koahlı hastalarımızın çoğu sigara içenlerden çıkar. Her miktarda sigara içimi hastalığa neden olur mu? Evet. Aslında çok sigara içenler daha fazla koah olurlar tabii ama az sigara içenler de günün birinde daha fazla sigara içeceklerdir. O nedenle her miktarda sigara içimi zararlıdır. Sigara içmeyen hastalarımız da koah olurlar. Bunlar küçük bir bölümü oluştururlar ancak vardır ve sigara içmeyen kişilerin de hasta olduğu görülmektedir. Bunun en önemli nedeni hava kirliliği olarak tanımlayacağımız içinde yakıtın ve çeşitli kirletici, kirleticilerin yer aldığı hava kirliliği unsurları koaha yol açabilirler. Kırsal alanda tandır ve benzeri e, yakma teknikleri koahın önemli nedenleri arasında sayılmaktadır. Sigara içmedikleri halde ya da hava kirliliğine maruz kalmadıkları halde meslekleri nedeniyle koah olanlar da vardır. Tozlu, dumanlı ortamlarda çalışanlar, bu tür meslekleri icra edenler koah için risk altındadır. Özellikle inşaat sektöründe çalışanlar, marangozlar, çeşitli kimyasal maddeleri solumak zorunda kalanlar koah için daha büyük risk taşırlar. Hiçbir risk faktörüyle ilişkilendiremediğimiz, sigara içmeyen, meslekleri nedeniyle böyle bir ortama maruz kalmayan ya da bulundukları yerde hava kirliliğinin çok fazla olmadığı durumlarda koahı daha az beklemekteyiz. Ama genetik faktörlerin, yani kalıtsal olarak geçen faktörlerin de koahın oluşumunda rol oynadığını biliyoruz. Burada söylenecek en önemli şey, kalıtsal faktörleri ayrıntılarıyla henüz bilmediğimizden kişilerin sigarayı, mesleksel faktörlere ve hava kirliliğine maruz olmalarını engellememiz gerekmektedir.